Evet arkadaşlar merhabalar. Tekrar 10. sınıf konularımızdan devam ediyoruz. Ekosistemi oluşturan faktörlerden devam ediyorduk. Ekosistemin canlı, cansız faktörlerini bahsetmiştik geçen videomuzda. Şimdi ekosistemin canlı faktörlerinden devam ediyoruz sizlerle. Ekosistemde canlıları oluşturan faktörler neydi? Ne demiştik? En mikroskobik canlılar olan bakteriler, alglerden tutun da insanlar, hayvan çeşitleri, bitki grupları hepsini dahil ediyorduk biz buna. Tabii bu ekosistemi oluşturan canlı faktörler kendi içerisinde gruplara ayrılıyor. Bazı kitaplarda siz bunu beslenme şekline göre ayırdıklarını görürsünüz. Bazı kitaplarda ekolojik nişlerine göre ayırdıklarını görürsünüz. Ben size ikisinin de ayrımını yaptım ve açıklamalarını yapacağız şimdi hep birlikte. Öncelikle şurada küçük bir alanda ekosistemdeki canlılar ekolojik nişlerine göre 3 gruba ayrılır. Şimdi geçen dersimizde ekolojik nişi öğrenmiştik. Canlıların ekosistemlerde yaptıkları işlere yani görevlerine ekolojik niş diyorduk. O halde bu canlı faktörler hangi görevleri üstlenerek gruplanmıştır? Ona bir göz atalım. Üreticiler derken üreticilerin görevi hem kendine besin üretmek, kendi besinini üretebilmek adı üstünde, hem de diğer canlıların besin kaynağı olmaktır. Tüketicilerin de görevi üreticilerden aldığı enerji kaynağını, besini besin zinciri yoluyla bütün canlılara aktarmaktır tüketici canlıların da ekosistemdeki görevi. Ayrıştırıcıların peki görevi nedir? Ayrıştırıcılar da bu canlıların ölülerini, atıklarını adı üstünde parçalayıp, ayrıştırıp içerisindeki bir takım maddeleri atmosfere geri kazandırmaktır. Azot gibi, karbon gibi, oksijen gibi önemli elementleri ve gazları, bileşikleri tekrar atmosfere geri kazandırmaktır ayrıştırıcıların görevi de. O yüzden görev bakımından 3 aşamada sıralıyoruz biz bunları. Şimdi gelelim ekosistemi oluşturan canlı faktörleri yani biyotik faktörleri bir de beslenme şekillerine göre sınıflandırıyoruz. Siz bazı kitaplarda bu sınıflandırmayı görürsünüz. Bazı kitaplarda şurada yaptığım bu küçük sınıflandırmayı görürsünüz. Kafanız karışmasın. Biri beslenme şekline göre ayırmış, diğeri ekolojik nişlerine göre 3 gruba ayırmış. Yani görevlerine göre. Şimdi beslenme şekillerine göre inceleyecek olursak arkadaşlar 3 gruba ayırıyoruz biz canlı faktörleri. Üreticiler, tüketiciler, hem üretici hem tüketiciler. Yani 3 kategoride inceliyoruz biz bunları. Üreticilerin diğer bir ismi daha var. Ona da ototroflar diyoruz arkadaşlar. Ototroflar. Tüketicilerin diğer adı da heterotroflar. Heterotroflar.
Bu şekilde bunların hani diğer isimlerini de bilmemiz gerekiyor. Zaten buradaki en önemli noktamız bu. Bu kavramları oturtmak. Ototrof deyince üreticiyi kastediyorum. Heterotrof deyince tüketicileri kastediyorum. Şimdi üretici canlılar yani ototroflar kendi içerisinde iki gruba ayrılıyor. Bunların bir tanesi fotoototroflar, diğeri kemoototroflar arkadaşlar. Fotoototroflar fotosentez dediğimiz olayı meydana getirerek besin üretirler kendilerine. Kemoototroflar ise arkadaşlar kemosentez dediğimiz bir olay sayesinde besin üretirler. Hocam bunlar ne demek? Fotosentezi duyduk ama kemosentezi bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu açıklayacağız bu bölümümüzde zaten ne demek olduğunu. Yani fotoototroflar ve kemoototroflar diye iki gruba ayıracağız biz ototrofları yani üreticileri. Heterotrof canlılarımızı da yine iki gruba ayıracağız. Holozoik beslenenler ve saprofit beslenenler olmak üzere arkadaşlar. Bunları da yani heterotrofları da yine kendi içerisinde iki gruba ayıracağız. Holozoikler, saprofitler. Holozoikler 3 çeşit yani 3 grupta kendi içerisinde. Otçullar, etçiller, hepçiller diye 3 gruba ayrılıyorlar arkadaşlar. Otçullar dediklerimiz diğer ismi var bunların da yine herbivor arkadaşlar. Herbivor. Otçulların diğer adı herbivorlar. Etçillerin diğer adı da karnivorlar arkadaşlar. Karnivorlar. Hepçillerin diğer adı da arkadaşlar omnivorlar. Omnivorlar. Herbivor, karnivor, omnivor. Bu tanımları lütfen, bu kavramları daha doğrusu oturtalım arkadaşlar. Çünkü her zaman size soruda otçul demez. Herbivor, karnivor, omnivor diye geçeceği için soru tiplerinde bunların ne anlama geldiğini bilmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi holozoik beslenen canlıların ne tür özellikleri olduğunu da ayrıntılı bir şekilde bir sonraki aşamamızda inceleyeceğiz. Saprofit canlılar dediklerimizde çürükçüller, yani ölü canlıları ayrıştıran veya besin atıkları, besinleri çürüten adı üstünde canlılar grubuna giriyor. Yani ayrıştırıcılar grubuna giriyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, üreticiler fotoototrof ve kemoototroflar diye iki gruba ayrılıyor. Tüketiciler holozoik beslenenler ve saprofit beslenenler diye iki gruba ayrılıyor. Holozoik beslenenler de kendi içerisinde otçullar, etçiller, hepçiller diye ayrılıyor. Yani herbivor, karnivor, omnivor şeklinde ayrılıyor. Hem üretici hem tüketicilerin grubu yok. Zaten iki tane örneği var onun. Bir sonraki bölümümüzde şimdi hatta inceleyelim onu da sizlerle.
Evet, şimdi üreticileri açıklamakla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek açıklayacağız. Üretici ne demek, tüketici ne demek, etçiller, hepçiller ne demek, bunları açıklayacağız. Üreticilerden başlayalım arkadaşlar. Ototroflar yani. Üretici canlılar inorganik maddelerden organik madde yani besin sentezleyen canlılara diyoruz arkadaşlar. Yani kendi besinlerini kendisi üretebilen canlılara diyoruz. Kullandıkları enerji çeşidine göre üreticiler yani ototroflar iki gruba ayrılıyor. Fotoototroflar ve kemoototroflar olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Foto kelimesi ışık anlamına geliyor zaten arkadaşlar. Yani ışık enerjisini kullanarak kendi besinini üreten canlılara fotoototroflar diyoruz. Peki ışık ne zaman vardır? Gündüz vardır. O yüzden fotoototroflar gündüz besin üretimini sadece gerçekleştirebilir. Gece yapamazlar. Fotoototrofların klorofilleri vardır. Klorofil yeşil renk maddesidir canlılarda bulunan ve fotosentezin gerçekleştiği moleküldür yani klorofiller. Fotosentez olayıyla besin üretirler bu canlılar. Işık enerjisini kullanarak yani klorofiller sayesinde besin ve oksijen üretir fotoototroflar. Fotosentezin tanımını da sizlere çıkardım. Klorofil sayesinde varlığında ışık enerjisi kullanılarak karbondioksit, su gibi inorganik maddeler ile besin ve oksijen üretilmesi olayına biz fotosentez diyoruz arkadaşlar. Şurada da reaksiyonunun tanımını, örneğini size çıkarttım. Bakın inorganik maddemiz karbondioksit. Su da bir inorganik bileşik yani küçük bir molekül. Karbondioksit ve su kullanılıyor. Tabii ki klorofil varlığında ve ışık enerjisi varlığında ne üretiliyor? Okunucu ürünleri gösterirdi. Besin ve oksijen üretir bu canlılar arkadaşlar. Yani atmosferdeki oksijenin kaynağını oluşturur fotoototroflar. Şu oksijen var ya, atmosfere verilir. Ve aynı zamanda da kendine besin üretmiş olurlar. Hem prokaryot hem ökaryot canlılarda görülür. Prokaryotlar bakteriler, arkeler oluyordu. Ökaryotlarda geriye kalan tüm canlılar. Yani hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda görülür fotoototrof, görülebilir yani. Yeter ki klorofil olsun. Ökaryotlarda yani zarlı organelleri olan gelişmiş canlıları kastediyoruz ökaryot derken. Ökaryotlarda organel olarak ne vardı? Geçen haftalarda bunu işlemiştik organelleri işlerken. Kloroplast organeli vardı. Kloroplastlarda fotosentez gerçekleşir.
Örnek olarak, yani fotoototrof canlılara örnek verecek olursak bitkiler, yeşil bitkiler, yani bitkilerin çoğu zaten yeşilliği olan hepsi. Algler, yine siyanobakteriler, bakın bakteriler içerisinde siyanobakteriler diye bir tür var ki klorofil taşıdığı için, bakın prokaryot olmasına rağmen klorofilleri olduğu için kloroplastı yok ama klorofili var. Bu yüzden siyanobakteriler ışık kullanarak fotosentez yapabilir, besin üretebilir. Öglena yine ökaryot bir canlıdır ama mikroskobiktir. Gözle görülmez. Öglena da klorofil taşıdığı için fotosentez yapar ama çok dikkat edelim öglenaya. Amip ve paramesyum fotosentez yapamaz. Çünkü onların klorofilleri yok. Klorofilli bazı bakteriler yine fotosentezi gerçekleştirebilir. Dikkat et. Siyanobakteri ve klorofilli bazı bakteriler derken bakterilerin hepsi prokaryot olduğu için bakın prokaryot örneğimiz de var elimizde. Bitkiler ve öglena ökaryot canlılardandır. Zarlı organelleri vardır yani. Onlar da fotosentez yapabiliyor. Yani hem prokaryot hem ökaryotlarda bu durumda görülebiliyor. Çok hücreli ve tek hücrelilerde de yine görülebiliyor arkadaşlar. Bakın siyanobakteri tek hücreli, bitkiler çok hücreli. Her ikisinde de, her iki canlı türünde de görülebiliyor. Şimdi kemototroflara bakalım. Kemosentez ne demek? Bunu inceleyelim. Kemototrofta da fotoototrofta ışık enerjisi kullanılıyordu. Kemototrofta kimyasal enerji kullanılarak besin ve oksijen üretilir. Kemototroflar hem gece hem de gündüz fotosentez yapabilir arkadaşlar. Fotosentez diyorum. Hem gece hem de gündüz besin üretebilirler. Klorofilleri yoktur arkadaşlar. Kemototrofların da yine klorofilleri yoktur. Buna rağmen kemosentez olayı dediğimiz bir olay sayesinde besin üretirler. Kemosentez nedir peki? Onu açıklayalım. İnorganik maddelerin, yani karbondioksit ve su olabilir, İnorganik maddelerin oksitlenmesiyle önce bir kimyasal enerji oluşturuyorlar. Bunları oksitleyerek, oksidasyon yaparak. Sonrasında da o kimyasal enerji sayesinde besin ve oksijen üretiyorlar. Yani kemosentez yapan canlıların ışığa ihtiyacı yok. Işıkla işleri yok. Onlar inorganik maddeleri oksidasyon yaparak bir kimyasal enerji açığa çıkarıyorlar. Sonra da bu enerjiden besin ve oksijen üretiyorlar. İnorganik maddeleri oksitlerken de bu inorganik maddeler kimler olabilir? Demir, kükürt, nitrit, nitrat gibi molekülleri önce kullanıyorlar. Sonrasında bir enerji açığa çıkarıyorlar. O enerji sayesinde, o kimyasal enerji sayesinde yine karbondioksit ve su kullanarak besin ve oksijen üretiyorlar. Fakat arkadaşlar burada kemototrofların ürettiği oksijen atmosfere verilmiyor. Bunu canlı kendisi kullanıyor. Atmosfere vermiyor. Yani kemototroflar atmosferdeki oksijenin kaynağı değil. Oluşturdukları oksijeni yine kendileri kullanıyorlar.
Ama besin üretiyorlar kendilerine yine. O yüzden de bunlar da üretici sayılıyor. Sadece prokaryot canlılar bunu yapar. Sadece prokaryotlar dediğimizde de zaten iki tane prokaryot grubumuz vardı. Kimdi bunlar? Bakteriler. O yüzden bazı bakteriler diyoruz. Çünkü her bakteri kemosentez yapamaz. Bazı bakteriler ve bazı arkeleri buna örnek verebiliriz. Sadece tek hücrelilerde görülür. Çünkü arkelerde tek hücrelidir, bakterilerde tek hücrelidir. Çok hücrelilerde bulunmaz arkadaşlar. Bu şekilde farklarını da kıyaslamanız için karşılıklı bir şekilde sizlere çıkarmış oldum. Devam edelim. Şimdi tüketicilere gelelim arkadaşlar. Yani heterotrof canlılar ihtiyaç duydukları besinlerini hazır olarak alan canlılara diyoruz. Kendi besinini üretemezler. Adı üstünde başka canlılardan karşılarlar. Heterotrof diyoruz biz bunlara. Holozoik beslenenler ve saprofit beslenenler diye biz bunları iki gruba ayırmıştık. Holozoik beslenenler ne demek hocam? Besinlerini katı parçacıklar şeklinde vücutlarına alıp sindirim sistemleri sayesinde küçülterek kullanabilen canlılara diyoruz. Yani bizim gibi canlılara biz holozoik diyebiliriz. Daha çok zaten holozoik canlı görüyoruz etrafımızda. Bütün, nereden baksanız aklınıza, ben size örnek verin desem pek çok canlıyı siz bitki, hayvan olsun, bu holozoik canlı diye bana örnek verirsiniz. Çünkü hepsinin sindirim sistemleri gelişmiş çoğu canlının. Bu şekilde besleniyorlar. Saprofitler ne demek? Besinlerini canlıların atıklarından ya da ölülerinden elde ederler. Hücre dışına sindirim enzimleri yollarlar. Bak, sindirim sistemleri yok. Sindirim enzimlerini hücrenin dışına yolluyorlar. Dışarıda besini parçalıyorlar, ufaltıyorlar. Sonrasında canlıların atıklarını, ölülerini hücrelerinin dışında parçalayarak sindirim enzimleriyle o şekilde içeriye alıyorlar. Örnek verelim. Örnekleri önemli. Sınavda karşımıza gelebilir, sınavlarda, sorularda. Bazı bakteriler, bazı mantarlar, bazı solucanlar toprakta yaşayan, bunları örnek verebiliriz. Bazı bakterileri, bazı mantarları ve bazı solucanları örnek verebiliriz. Madde döngüsüne çok büyük katkısı var saprofitlerin, yani ayrıştırıcı canlıların. Şimdi bunları kıyaslayabilirsiniz yine yan yana. O yüzden yan yana çıkardım. Holozoik beslenen canlıları beslenme şekline göre 3 gruba ayırıyoruz. Otçullar, etçiller, hepçiller. Daha önce bahsetmiştim. Otçul derken kimdi diğer adı? Herbivor. Aslında buranın esprisi bu. Otçulu siz önceden de biliyordunuz ama herbivor diye bilmiyordunuz. Etçiller, karnivorlar. Hepçiller, omnivorlar diye geçer arkadaşlar. Omnivorlar. Otçullar bitkisel besinlerle beslenen canlılara diyoruz. Yani üreticilerle.
Üreticiler bitkiler çünkü genel olarak, o yüzden üreticilerle beslenenler yani bitkilerle beslenenlerdir. Örnek keçi, sığır, tavşan, at, geyik, koyun gibi canlılara örnek verebiliriz. Çekirge örnekleri çoğaltabiliriz tabii ki. Etçil canlılara örnek verelim ya da nedir önce onu tanımlayalım. Besin zincirinde tüketicilerle beslenen canlılara diyoruz. Aslan, kurt, köpek, baykuş, tilki, yılan örnekleri önemli bizim için. Sorularda karşımıza gelecektir. Çoğunu biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Hocam ben bunların hepsini nereden bileceğim kim etçil kim otçul? Zaten çok bilinen popüler canlıları bize sorar. Gidip de hiç çok fazla bilmediğimiz, duymadığımız canlılar karşımıza zaten çıkmaz. Hepçillere gelelim. Hem bitkilerle hem hayvanlarla beslenenler diyoruz omnivorlara da. Bozayı yani ayı diye de geçebilir. İnsan, domuz, serçe, tavuk, maymun örnekleri arttırabiliriz. Ben ilk etapta aklıma gelenleri not ettim size. Yine örnekler arttırılabilir arkadaşlar. Hem üretici hem tüketiciler ne demek? Arkadaşlar hem fotosentez yaparak besinini üretebiliyor ama herhangi bir nedenden dolayı bazen hazırda kullanmak zorunda olanlara örnek veriyoruz. İkisi karşınıza çok çıkar. Öglena ve böcek kapan. Hocam öglena fotosentez yapmıyor muydu? Konuşmuştuk daha önce. Evet, fotosentez yapıyor ama gündüz fotosentez yapıyor ama gece ışık gittiğinde öglena da amipler gibi hazır alabiliyor besinini. Ama fotosentez yapar mı? Üretici midir? Evet, üreticidir. Geceleri yapamadığı için hem üretici hem tüketici sınıfına öglenayı koyabiliriz. Böcek kapan bitkisi, bu da fotosentez yapar. Bazen görmüşsünüzdür, yapraklarını sinek dolanırken hemen pat diye böyle kapatır. Böceği içine alır ve onu sindirir. Neden? Çünkü böcek kapan bitkiler azot bakımından fakir topraklarda yaşadığı için azot ihtiyaçlarını arkadaşlar böcekleri kaparak, böcekleri sindirerek karşılarlar. O yüzden hem fotosentez yapıyorlar hem de böcekle yediği için onlara da hem üretici hem tüketici diyoruz. Birkaç tane örnek de çözelim bunlarla ilgili, sonra bitirelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ayrıştırıcıların ortak özelliklerinden biri değildir? Hücre dışına enzim gönderme. Daha demin işledik ayrıştırıcılar için. Evet, bunlar saprofit beslendiği için enzimlerini hücre dışına yolluyordu. Hücre dışında parçalayıp öyle içeriye alıyordu. Bu ortak bir özelliğidir arkadaşlar. Biz olmayanı arıyoruz. O yüzden bunu eleyebiliriz. Ökaryot hücreli olma. Ayrıştırıcılar ökaryot değildi ki arkadaşlar, prokaryottu. O yüzden bu yanlış işte. Devam edelim ama şıklarımıza. Sindirilmiş ürünleri hücreye alma. Evet, sindirilmiş ürünleri hücre içerisine alırlar hazır bir şekilde. Organizma atıklarını ve ölülerini parçalarlar. Evet. Dış ortama inorganik madde verme. Evet, verirler arkadaşlar. Dışarıya suyunu vermiyor mu hiç? Veriyor. Su bir inorganik madde değil midir? Evet. O halde bu da olabilir arkadaşlar. Ama ökaryot hücreli olma ayrıştırıcıların ortak özelliği değildir. Çünkü hepsi nedir? Prokaryot canlılardandır arkadaşlar. Bu şekilde. Aşağıdaki canlılardan hangileri fotosentez yapabilir? Bak, ya da fotoototroftur. Aynı şey demek.
Aynı şey demek. Amip. Hayır arkadaşlar, amip, öglena, paramecium üçlüsünden fotosentez yapan sadece kimdi? Öglena. Neden? Klorofili vardı çünkü. O yüzden amip değil. Öglena evet fotosentez yapabilir, yani fotoototrof. Siyanobakteriler de klorofil taşıdığı için evet fotosentez yapıyordu. Mantarlar hayır, mantarları bazen bitki zannedebiliyorlar toprakta yaşıyor diye. Hayır arkadaşlar, klorofili yok, yeşil renkli biliyorsunuz. O yüzden bu da olmaz. Bitkiler evet fotosentez yapar, fotoototroftur. O zaman cevabımız ne oldu? 2, 3 ve 5. 2, 3 ve 5 diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi herbivordur? Hemen bu kavramları oturtmak için ben sizlere bunları ardarda verdim. Herbivor neydi arkadaşlar? Otçuldu. Hemen üzerine önce bunu yazıyorsunuz. Hemen bakıyoruz. Kedi etçildi, at, tavuk hem etçil hem otçuldur tavuk. Solucan da yer, buğday muğday da yer. O yüzden bu da değil. Geyik o da otçul. Kartal etçil. Biz otçul arıyorduk pardon, zaten geyiği bulmuş olduk. İnsan da hem etçil hem otçul, o yüzden atıyoruz. Cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangileri omnivordur? Omnivor neydi? Hepçil. Yani hem etçil hem otçul arıyoruz bu sefer. Hem etçil hem otçul. Hepçil yani. Yılan arkadaşlar etçildir. Etçil olmaz. Domuz evet hepçildir. Hem etçil hem otçuldur. Olur. 2'yi alıyorum. Hepçil arıyorduk. Ayı hem etçil hem otçuldur. Doğru. Hepçil. Onu da alıyorum. At otçuldur. Almıyorum atı. Fare hem etçil hem otçuldur. Evet. Hepçildir. Bunu da alıyorum arkadaşlar. O yüzden 2, 3 ve 5 yine cevabımız olmuş oldu. 2, 3 ve 5. Aşağıdakilerden hangisi karnivordur? Karnivor neydi? Etçildi bu defa bak. Etçil, karnivor. Köpek balığı. Evet, etçildir köpek balığı. Zürafa otçul, yani herbivor. Bak oturtun diye yapıyorum. Serçe hem etçil hem otçul. Herbivor. Pardon, zürafa otçul, tamam doğru. Serçe, timsah neydi? Etçildi. Karnivor. Geyik neydi? Otçuldu. Bu da herbivor. Biz neyi arıyorduk arkadaşlar? Karnivoru arıyorduk. Köpek balığı da karnivordur. Timsah da karnivordur. Ben burada bir hata yapmışım. Aynı şık iki tane koymuşum. Olsun, siz bunu şey gibi düşünün. 1, 2, 3, 4 diye şık gibi düşünün. O halde 3 ve 1 olmuş olur. Öyle gibi de düşünebiliriz. Köpek balığı da timsah da nedir? Karnivordur arkadaşlar. Böylece bunları da anlatmış olduk. Siz de bunlarla ilgili dediğim gibi tekrarlar yaparak tanımları oturtabilirsiniz. Yani burada önemli olan zaten az çok örnekleri biliyorsunuzdur da karnivor nedir, işte herbivor nedir? Bunları belki oturtmanız için tekrar yapmanız gerekir. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki hafta devam ederiz. İyi günler, görüşürüz.